Sadece birkaçı. Mehmetçik Çanakkale'de kat kat üstün düşmana karşı destansı bir zafer kazandı. Binlerce şehit vererek kazanılan büyük zafer unutulmadı. Çanakkale Savaşları'nın 100. yılı dolayısıyla Başbakanlık Basın Yayın ve Enformasyon Genel Müdürlüğü bir program düzenledi. Program çerçevesinde Çanakkale Gezici Müzesi tırı 81 ili dolaşmaya başladı. Gezici Müze'nin şimdiki durağı Mersin.
Bu müzedeki amacımız milli birlik ve beraberliğin vurgulanması, tarih bilincinin yerleşmesi, gençlerimizin özellikle ecdadının emanet etmiş olduğu bu vatanı can verirken, kan verirken hangi şartlar içerisinde mücadele ettiğini görmeleri, anlamaları amaçlanıyor.
Cumhuriyet alanında ziyaretçilere açılan Gezici Müze'ye öğrenciler büyük ilgi gösteriyor. Müzede Çanakkale Savaşları'ndan kalan birçok hatıra bulunuyor.
Çanakkale Savaşları'nda kullanılan birebir objelerin aynısı. Yani silahından, mermisinden, ayakkabısından, savaş esnasında kullanmış olduğu her türlü aletlerin birer örneğini görmek mümkün.
Silahlar, mermiler, askeri malzemeler ve askerlerin ailelerine yazdığı mektuplar. Hatta o günleri canlandıran 3 boyutlu mankenler bile var. Gezici Müze Mersin'de bir hafta kalacak.